Şehrin merkezi kazılmış. Saray tadilatta. Şimdi parlamento binasına doğru gidiyorum. İnişli çıkışlı yürümeye yol yok. Ne biçim belediye kardeşim? <laughs> Burası bir alışveriş merkezi ama yapı olarak çok değişik. Şuraya bakın, gösterdiğimi size görebilecek miyiz acaba birlikte? Sütunları çok değişik. Her taraf tramvay olduğu için bu teller çok mecburen görünüyor. Görüşmek üzere.